İnsanoğlunun ön sözü olarak kabul edilen Mesnevi'nin yazarı bir bilge. Allah aşkıyla dile getirdiklerinin dünyanın yedi kıtasında da aynı sedayla yankılandığı bir derviş. Mevlana Celaleddin-i Rumi. Belh'te kum fırtınasının gözleri kör, güneşi karanlık ettiği bir akşamüstüydü. İşte bu fırtınanın ortasında taştan oyulmuş bir evde Mümine Hatun'un şefkatli kollarındaki Celaleddin de o karanlığın içinde bir güneş gibi doğuyordu. Babası Bilgeler Sultanı Bahaeddin Veled, Celaleddin emeklemeyi bırakıp ayağa kalktığı gün, boynuna yeşil kapaklı Kur'an-ı Kerim'i asarak onu ilmi yere değen sakallarıyla eşdeğer Burhaneddin Tirmizi'ye emanet etti. Babası Belh'teki bir derste felsefeci Fahrettin Razi ile 3 gün 3 gece süren bir tartışmadan galip çıktı. Tartışmanın sonucunda hükümdar, şehrin anahtarını Bahaeddin Veled'e gönderdi. Bunun anlamı açıktı. Ya sen git ya ben kalayım. Belh'ten ayrılan Bahaeddin Veled'in oğlu Celaleddin, çölde devesinin üstünde ilerlerken bir serap gördü. Serapta aydınlık yüzlü bir derviş, kendisine altı dallı beyaz bir gül veriyordu. Bu serabın hakikati, altı ciltlik mesnevi yazılana kadar gizde kalacaktı. Kafilenin ilk durağı Nişabur'du. Babasının tanıştırdığı hekimler hekimi Mutasavvıf Feridun Attar, genç Celaleddin'le aynı seviyeye inip yanına diz çöktü. İki büyük zeka, küçük bir şelaleye bakıp uzun uzun insan hakkında sohbetler etti. Kafile 1230'da Konya'nın kale kapısında 1. Alaaddin Keykubat tarafından karşılandı. Sarayda şehzade gibi karşılanan Celaleddin, Alaaddin Keykubat'ın eşi Gürcü Hatun'dan hat sanatını öğreniyordu. Babasının vefatıyla yüreği yangın yeri olan Celaleddin, ilk hocası Burhanettin Tirmizi'yi yanına çağırdı. Hocasının yönlendirmesiyle İplikçi Medresesi'nin zindanındaki ışıksız, nefessiz, benliksiz bir hücrede içindeki Allah aşkını tekrar keşfetti. Lakin aşkı bulması için bir de kendini kendinden iyi anlayana ihtiyacı vardı.
Celaleddin talebeleriyle hanın önünden tırısla geçerken karalar içindeki bir adamı görür gibi oldu, kalbi sıkıştı. 5 dakika sonraysa atının eğerinden sertçe tutulduğunu fark etti. Yuları tutan karalar içindeki Tebrizli Şems'ti. Bambaşka topraklardan çıkıp Anadolu'da buluşmuş iki bilge candan öte arkadaş oldu. Neyin üflendiği, bendirin çalındığı dolunay akşamlarında Şems ona semayı, kayıp giden yıldızları gösterip Yaradan aşkını anlattı. Lakin dostluğun gül bahçesinde dikenler bitiyordu artık. Ailesi Mevlana ile aynı sofraya oturmayı bırakıyor, esnaf ise verdiği selamları almaz oluyordu. Bunu fark eden Şems ise sırtına çuvalını alıp kendisinin bile bilmediği bir yere gitti. Mevlana hüzün deryalarındayken kuyumcu Selahaddin Feridun'un çekiç seslerini duydu ve o anda sema edip deyiş okumaya başladı. Bunu gören çıraklarsa çekiçlerini vurarak Allah aşkına dönülen semaya ortak oldu. Mevlevilikte canın şifası, ruhun gıdası olan semaya, Hazreti Muhammed'i öven Naat-ı Şerif'in Itri'nin bestesinden okunmasıyla başlıyor, ruh kardeşliği içindeki semazenler Allahu Teala'nın verdiklerini kardeşlerine, dostlarına ve halka dağıtabilmek için sema ederken sağ elleri gök kubbeye, sol elleri de toprağa bakıyordu. Bu yakarışla yazılmaya başlanan Mesnevi, 1259-1261 arasında Mevlana'nın nefesinden kopup kimliklerin aslında hiçlik olduğunu, gönül kapısının herkese ama herkese açık olduğunu şu muhteşem dizelerle anlatıyordu. Gel, gel, ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol, yine gel. Mesnevi'den sonra sağlığı bozulan Celaleddin, vaktini ibadetle geçiriyordu. 17 Aralık 1273'te ten kafesinden çıkıp rahmet gömleğini giyen Mevlana Celaleddin Rumi, fiziken aramızdan ayrıldı. Gürcü Hatun tarafından yaptırılan türbeye defnedilen yüce mutasavvıf, arkasından sıfat arayacaklara şu öğüdü bırakmıştı. Can arıyorsan cansın, ekmek arıyorsan ekmeksin, aşkı arıyorsan aşıksın, gönlün neye kapılmışsa dostum, aslında osun sen.